Ebu Sufyan Mekke'nin fethine kadar maalesef Efendimiz'le hep mücadele eden, savaşlarda karşı tarafta olan ama Mekke'nin fethinde iman eden, kabul gören sahabi olan zat.
Hı hı.
İman etmiş, kabul görmüş. Sahabidir Ebu Sufyan. O anlatıyor, diyor ki Bedir, Uhud harplerinden sonra baktık ki bunlarla baş edemiyoruz. Sayılar da gittikçe artıyor. Mekke'nin ileri gelenleriyle Mekke'de istişare ettik. Ne yapalım, ne yapalım? Ee, Şam'a gidip Bizans valisinden yardım isteyelim. O zamanlar Şam Bizans'ın elinde.
Hı hı.
Ve Mekke'den Arapların ileri gelen on kişi toplandık, bir heyet halinde Şam'a gittik diyor. Sözcüleri de bendim diyor Ebu Sufyan. Valinin huzuruna çıktık. Bir rivayete göre de Heraklit o sırada Şam'daymış. İmparatorun huzuruna çıktık şeklinde rivayetler de var.
Hı hı.
Ben diyor konuştum. Dedim ki ey vali ya da imparator, içimizden biri çıktı Allah'ın elçisi olduğunu iddia etti. Bunun üzerine baba, oğul, kardeş birbirimize düştük. Savaşlar oldu, kanlar akıtıldı. Şu anda Medine denilen son derece stratejik bir noktayı üs edinmiş bulunuyorlar. Sayıları da gittikçe artıyor. Kervanlarımız, ticaret yollarımız tehlikede. Gittikçe arttıkları için ileride sizin için de bunlar bir tehdit olacaktır.
Hı.
Biz bunlarla baş edemedik. Ey vali, bize asker verin, silah verin, yardım edin. Yoksa bunlar sizin de başınıza bela olacaklar dedim diyor. Vali uzun uzun düşündü, kararsız, mütereddit bir tavırla bin kere haşa. Dedi ki o peygamberim diyen adam yalan mı söylüyor? Bin kere haşa.
Hı.
Bunu der demez diyor, biz onumuz birden gayri ihtiyari ayağa kalktık ve dedi ki haşa, ona yalan yakışmaz. Bakın bunlar düşman. Bunlar peygamberle çarpışmak için müttefik arayan bir grup.
Şikayete gitmişler yani.
Evet, haşa ona yalan yakışmaz. Kızdım diyor. Ey vali dedim. Biz ona şair deriz, sihirbaz deriz, kahin deriz, deli deriz. Ama bin kere haşa ona yalan yakışmaz.
Yalancı demeyiz.
Biz onunla harp ederken bile onu el emin diye çağırıyoruz. O olmaz dedim. Ve diyor çok zorumuza gitti. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha yirmili yaşlardayken dürüstlüğü Arapların milli gururu haline gelmiş.
Hı.
Daha yirmili yaşlarda henüz peygamber olacağından kendilerinin de haberi yok. Bütün Arabistan'da en mantıksız, en imkansız, en saçma bir şeyi söyleyin ama deyin ki o böyle diyor. Bütün, he, de, dediğiniz an bütün Arabistan'da göreceğiniz karşılık şudur.
Yani bunu Muhammed söylüyor dersin.
O mu diyor? O diyor öyledir. Daha yirmili yaşlarda böyle bir karizma var. Cihan cihan olalı düşmanları tarafından bile bu kadar saygı gören, kabul gören bir zat, ikinci bir zat gelmedi. Düşmanları bile bırakın alay etmeyi, bırakın alay etmeyi, yalancı olduğunu kabul etti, söylet, söyletmiyorlar. Aman onu da ağzınıza almayın. Ona yalan yakışmaz. Şimdi söylemeli. Yani Ebu Cehiller, efendim Velid bin Muğireler, şunlar binler. Şimdiki karikatüristten çok daha şereflidirler. En